Merhaba, Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Kütüphane ve Dokümantasyon Daire Başkanlığı'nın düzenlediği Okuyucusunu Etkileyen Kitaplar programının yeni bir bölümünde daha sizlerleyiz. Bugünkü konuğumuz Üniversitemiz Sosyal ve Beşeri Bilimler Fakültesi Felsefe Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Hüseyin SARIOĞLU. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk efendim, teşekkür ederim.
Bugün Hüseyin SARIOĞLU hocamızla birlikte onu etkileyen kitaplar hakkında konuşacağız. Hocam ilk olarak diğer konuklarımıza da sorduğumuz gibi size de soralım. Sizi çocukluğunuzda, ilk gençliğinizde etkileyen kitap neydi veya kitaplar? Onları soralım.
Evet, kitap okumak denince ben öncelikle üç ismi yad etmek, anmak istiyorum. Bunlardan birisi rahmetli babam. İkincisi ortaokulda sınıf arkadaşım, sıra arkadaşım İsmail Bektaşoğlu. Üçüncü olarak da ortaokulda Türkçe öğretmenimiz Semiha Güney. Bunların benim okuma alışkanlığı kazanmamda son derece önemli etkileri, örneklikleri, destekleri ve yardımları oldu. Ben onları yad ederek başlamak istiyorum. Tabii okuma bir alışkanlık ve kültür meselesi. İnsanoğlunun ana özelliği öğrenmek ve bilme yönelimi, eğilimi, merak da deniyor buna. O merakın doğru yönlendirilmesi de önemli. Dolayısıyla babam din görevlisiydi ve evde kitap vardı, kütüphanesi vardı. Cevizden yapılmış, özel yaptırılmış bir kütüphane. Kitapları görerek büyüdük. O okurdu önümüzde. Bazen okur biz dinlerdik. Bunlar genellikle de dini içerikli kitaplardı tabii. İlkokul döneminde çocuk kitapları ister istemez çocuk kütüphanesine zaman zaman gidebilirdik. İlçede vardı. Ama asıl ortaokulda ben okuma alışkanlığını kazanmaya başladım. Birinci sınıftayken adını andığım İsmail Bektaşoğlu arkadaşımız kütüphaneye alışıkmış meğer. Bir gün dedi ki öğle arasında hadi kütüphaneye gidelim. Gittik, halk kütüphanesi. Ne okuyacağım dedim. Yörük Ali Pehlivan diye bir hikaye, roman karışımı bir kitap verdi. Çarpıldım ben. Ondan önce okuduğum kitaplar dini içerikli kitaplardı. Yörük Ali Pehlivan'ı bir okudum. 2 günde bitirdim ben o kitabı. Sonra bir tane daha, sonra bir tane daha. Birinci sınıf bitmeden halk kütüphanesindeki hikaye, roman tarzı kitapların hepsi bitti. Böylece başlamış olduk. Tabii uzatmayayım. Orada Yavaş yavaş 70'li yıllar tabii, 70'li yılların ortaları, politik bölünmüşlük Türkiye'de çok ön planda. İster istemez siz de bir kampa doğru yöneliyorsunuz. Siyasi içerikli, ideolojik içerikli kitaplar gündemimize girdi. Sonra lise dönemi başladı. Lisede de yine tabii İmam Hatip Lisesi mesleki kitaplar ağırlıklı olmak üzere okumaya devam ettik. Fakat o arada beni asıl etkileyen ve bugün de yapmakta olduğum akademik faaliyet ve alanın başlangıcı diyebileceğim bir kitap var. Bu İmam Gazali diye halkımız arasında bilinen Gazali'nin El Munkizu Minat Dalal, Sapkınlıktan Kurtuluş diye çevireyim. O dönemde yeni Türkçe'ye çevrilmiş, yayımlanmış. Efendim o kitap bu ben okudum. Efendim bir kitapçıda da hafta sonları zaman geçiriyorduk, ona yardım ediyorduk filan, böyle bir yan var. O kitabı okuduktan sonra benim biraz dünyam değişti işin doğrusu. Ve sonra lise bitti. İşte 80'lerin başı Ankara İlahiyat Fakültesine geldik. Orada da felsefe dersleri filan var. Şimdi Gazali'nin Munkiz'ini okuduk. Oradan felsefeye karşı bir mesafe oluştu başlangıçta. Sonra felsefe derslerine girdik. Demiştim ya, babam bize kitap okurdu. Okuduğu kitapların içerisinde evrenin yaratılışından bu tarafa peygamberler üzerinden ilerleyen bir tarih okurdu babam. Orada bir takım şeyler duyardım. Şimdi felsefe dersinde dinliyorum bir şeyler. Allah Allah ya, ben bunları bir yerden biliyorum. Ben bunları bir yerde okudum. Bir yerde dinledim filan derken aklıma geldi ki babamın okuduğu kitaptan o şeyler benim aklıma takılmış. Tabii o dini ve efendim tasavvufi kitaplardı. Ben burada felsefede aynı şeyi duyunca çarpıldım. O hafta sonu çıktım <laughs> memlekete gittim. Dedim baba okuduğun kitap neydi? Ben onu istiyorum. Mirat-ı Kainat diye bir kitapmış. Osmanlıca tabii, eski harflerle yazılı. Netice itibariyle Allah Allah biz tasavvuf, dini düşünce filan diye şey yaptığımız şey felsefe çıktı. Bu beni bir allak bullak etti. Yeni baştan efendim El Munkizu Minet Talal bir kere daha okudum. Tabii orada Gazali'nin söylemiş olduğu bir yöntem, bir ne diyelim zihniyet meselesi var gündeme getirdiği. Söylediği şey şuydu. Ben filozoflarla hesaplaşmak adına onların yöntemini, metodolojisini, düşüncelerini en az onlar kadar kavramış olmam lazım ki onları eleştirebileyim. Şimdi bu bana ikinci bir şimşek çaktı zihnimde. Dedim biz tamam mesafeli duruyoruz. Efendim filozoflara karşı ön yargılarımız var. Olumsuz fikirlerimiz var ama bilmiyoruz ki bu felsefe nedir. Döndüm fakülte <laughs> 4. sınıfta, 5 yıllıktı bizim fakülte o dönem.
Felsefe kitaplarımı almaya başladım. Yani Gazali felsefeden uzaklaştırdı, Gazali beni felsefeye yöneltti diyebilirim. Daha sonra da tabii Gazali ile tehafütler tartışması bağlamında karşı karşıya gelen muasır değiller. Gazali vefat etmiş, 15 yıl sonra İbn Rüşd dünyaya gelmiş. İbn Rüşd'ü doktora yaptım. Daha sonra da Gazali üzerinde çalışmaya devam ettik. Onun Tehafütül Felasifesini doktora hocamla beraber Türkçe'ye çevirdik. Yani dolayısıyla Gazali hala efendim en çok tartışılan, en çok dikkat çeken, hangi düşünce akımından girerseniz girin, tasavvuftan girin, kelamdan girin, felsefeden girin, yolunuzun mutlaka çıktığı bir isim. Ve benim hayatımda, akademik yönelimimde de Gazali'nin böyle iki aşamalı bir etkisi oldu diye onu söyleyebilirim.
Evet, teşekkür ederiz. Biz aslında ilk olarak size çocukluğunuz, ilk gençliğiniz dedik ama siz sonrasında akademik yaşamınızda da sizi yönlendiren kitaplar hakkında bilgi verdiniz. İbn Rüşd, Gazali, onlardan bahsettiniz bize. Peki hocam, yetişkinlik döneminizde, daha olgunluk döneminizde sizi etkileyen kitaplar nelerdi? Belki mesleki olarak sizi etkileyen ve yol gösteren kitaplar.
Şimdi efendim tabii biz akademisyen olunca biraz ister istemez dar kulvarda hareket etmek zorunda kalıyoruz. Bu akademiyanın efendim bilim metodolojisinin bizi zorladığı bir şey ama bununla beraber ister istemez genel kültür olması bakımından tarih, edebiyat, sanat efendim onlarla da ister istemez hem felsefi formasyon bakımından ilgilenmek zorunda kalıyoruz, okuyoruz. Epeyce de bir kütüphanem var. Hatta kütüphaneleri gittiğim yerlere bırakıyorum. Yeni kütüphane oluşuyor, onu bırakıyorum, yeni kütüphane oluşuyor. Kitap almak hastalık gibi bir şey. Yani bir bağımlılık denebilir.
Doğru, ilgilisi için öyle.
Şimdi yine oluştu epeyce bir kütüphane. Herhalde buraya bırakırız bir kısmını. <laughs> Öyle gözüküyor. Tabii çok kitap var ama ben ilerleyen yaşlarımda hem hayatımızın dönüm noktalarında yaşadığımız dünya olaylar var. Bunlardan bir tanesi mesela çağdaş efendim hümanist, insancı, insancıl filan denen Avrupa'nın göbeğinde bir Bosna Savaşı oldu biliyorsunuz 90'ların ilk yarısı.
Maalesef.
O bizim akademisyenliğe de ilk adım attığımız dönemlerdi. Efendim İstanbul'dayız tabii. İstanbul Üniversitesi'ndeyim o zaman. 7-8 aydır ASBÜ'deyim. Efendim Bosna Savaşı bütün dünya gibi bizim de gündemimizi işgal etti. Daha sonra o savaşta Bosna'ya liderlik eden, önderlik eden Aliye İzzet Begoviç anıları yayımlandı. Türkçe'ye de çevrildi. Hangi tarihte okudum tam net hatırlamıyorum ama Tarihe Tanıklığım başlıklı kitabı okuduğum zaman efendim birçok açıdan beni hakikaten etkiledi.
Felsefi bir formasyon, felsefeye yönelmiş olmanın ne kadar doğru, haklı bir şey olduğunu İzzet Begoviç üzerinden bu defa efendim ben yaşamış oldum. Onun hayat hikayesine bakılırsa efendim dini olduğu kadar hukuk formasyonunun olduğunu, felsefe formasyonunun olduğunu, çok değişik açılardan olayları değerlendirebildiği, teori kurabildiği, o teoriyi pratiğe aktarabildiği ve müthiş bir liderlik yaptığı hacimli bir kitap. O kitap beni çok sarsmıştı. Efendim dediğim gibi iyi ki böyle bir formasyon almışım dedirten, zaman zaman da dönüp okuduğum o süreç, savaş süreci, ondan sonra o barış Dayton görüşmeleri, yazışmaları, Birleşmiş Milletler'deki konuşması, işte Avrupa Konseyi'ne gönderdiği yazılar, mektuplar filan, argümantasyonu, temellendirmesi, efendim hem hukuk nosyonu, formasyonu, hem felsefe nosyonu, hem bir liderlik ve samimi bir Müslüman oluşun kesiştiği, buluştuğu, somutlaştığı bir şahsiyet olarak onun anıları da beni çok çarpmıştı. Zaman zaman yine dönüp bakarım. Efendim, beni etkileyen kitaplardan birisidir o. Yani hem ufuk açıcı, hem farklı alanları, farklı yönelimleri, farklı birikimleri nasıl birleştirebiliyorsunuz? Hem bireysel olarak hem toplumsal olarak hem tarihe yön verecek şekilde aktif hale getirebiliyorsunuzun bir örneği gibi ben onu okumuş ve görmüştüm.
Teşekkür ederiz. O zaman ilerleyen süreçte de sizi etkileyen kitap olarak Aliya İzzetbegoviç'in kitabını öneriyorsunuz bize.
Evet, aklıma gelen çok kitap var tabii ama hemen aklıma geliveren o oldu.
Aha, tabii. Tamam. Hocam eklemek istedikleriniz olur mu?
Efendim eklemek istediğim ne olur? Tabii biz bir üniversite bünyesinde bulunuyoruz. Burada öğrencilerimiz var. Efendim öğrencileri işte geleceğe, topluma hizmete hazırlayan bir pozisyondayız. Ama şunu da siz kütüphanedesiniz. Biz de okuma alışkanlığı biraz ne diyeyim zayıf ya da çok memnuniyet verici düzeyde değil. İşte ödev veriyorsunuz efendim, sınavda şunu soracağım diyorsunuz filan. Yani maalesef biz biraz daha böyle görsel ve işitsel beslenmeyi seven, ona meyyal bir toplumuz. Dolayısıyla orada ne yapabiliriz bilmiyorum. O alışkanlıkları nasıl geliştiririz bilmiyorum ama madem ki toplum realitesi bu, dolayısıyla kitaptaki şeyleri bugünün imkanlarını kullanarak farklı formatlarda, farklı biçimlerde, farklı mecralarda efendim insanlara hazır sunmak lazım diye düşünüyorum. Bilgisiz olmuyor. Herkes de sizin gibi oturup dirseğini çürüterek kitap okumuyor. Dolayısıyla oradan alınanları bugünün şartlarında nasıl ulaştırabilirsek o şekilde topluma ulaştırmalıyız diye düşünüyorum. Bu noktada da herkesi <laughs> böyle faaliyetlere davet ediyorum. Kitaplar, kütüphaneler ortada zaten. İsteyenler okuyorlar, istemeyenler dönüp bakmıyorlar bile. Ama onlara başka yerlerden bunun tadını tattırarak kütüphaneye yöneltmek mümkün gibi gözüküyor bana.
Evet, teşekkür ederiz hocam.
Teşekkür ediyorum.
Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Kütüphane ve Dokümantasyon Daire Başkanlığı'nın düzenlediği Okuyucusunu Etkileyen Kitaplar bölümünün bugünkü konuğu Üniversitemiz Sosyal ve Beşeri Bilimler Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Hüseyin Sarıoğlu'ydu. Kendisine tekrar katılımı için teşekkür ediyoruz. Bir başka bölümde daha görüşünceye dek hepiniz hoşça kalın.